Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ferit'in yaptıkları yetti artık. Son yaptığından sonra Seyran Ferit'i affetmek istemeyecektir. Ferit ise yaptıklarından sonra pişman olacak ve bundan sonra bir hata yapmamak için elinden geleni yapacaktır. Yapsa da başarılı olmayacak arkadaşlar. Defne'nin gelişi dizimizin gidişatını değiştirecek. Aslında Defne iyi bir insan ama yalıdakiler için kötü olacaktır. Bu olayda en fazla zarar gören kişi Orhan olacaktır arkadaşlar. Anında her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.